Endonezya'da yirmi ila yirmi sekiz Aralık tarihleri arasında altı bin çocuğumuz için gerçekleştireceğimiz sünnet organizasyonunun tüm hazırlıklarını tamamladık.
Elhamdülillah Endonezya'nın Aceh bölgesine de gelmek nasip oldu. Dün çok güzel geçti. Halk meraklı, istekli. Bugün daha da bir sayı artmış gibi gözüküyor. Ya çocuklar çok harika ya, böyle e, istekli geliyorlar, tatlı tatlı yatıyorlar hiç. İnşallah bugün de kazasız, belasız, hayırlısıyla güzel bir sünnet programını tamamlarız.
Türkiye'den tecrübeli sağlık ekiplerimizle birlikte hijyen ve sağlık standartlarını en üst seviyede tutarak çocuklarımıza gönül rahatlığıyla bir sünnet imkanı sunmaya hazırız. Bu yolculuk onların hem sağlıklarını koruyan hem de geleceğe daha güvenle yürümelerine vesile olan kıymetli bir adımdır. İFA Derneği.